Artık aynanın içindesindir. İçeride her şey boğuk, karanlık ve soğuktur. Çığlık atarsın ama sesi duyulmaz. Dışarıdaki yeni sen ise gülümseyerek odasına bakınmaktadır. Aynanın içinden yumruklarınla cama vurarak, "Lanet olsun, beni buradan çıkar." Yansıma, yeni sen, kendi yüzünü yoklar, kollarını esnetir, keyifle gerinir. Gerçek bir bedenin içinde olmak ne güzel bir his. Sen, çılgınca aynayı yumruklarsın. Sen nesin? Yansıma, aynaya yaklaşarak sana fısıldar. Ben senin gözlerinin ardında hep var olan bir şeyim. Beni sen yarattın dostum. Her korktuğunda, her aynaya baktığında ve gözlerinin içindeki boşluğu hissettiğinde, sen, bağırarak, yalvarırım, geri dön, bedenimi bana geri ver, Yansıma, gözlerini kısarak. Düşüneyim, hayır. Sen, çaresizce çömelir. Ne yapacaksın? İnsanların fark etmeyeceğini mi sanıyorsun? Yansıma, kendi yüzüne bakarak senin mimiklerini taklit eder. Fark edecekler mi dersin? Hayır. Çünkü artık ben senim. Sen ise, gözlerini karartarak, hiçbir şeysin. Bu sırada odanın kapısı çalar. Burak'ın en yakın arkadaşı Can, kapının arkasındadır. Can, kapının ardından. Dostum, dostum, açsana şu kapıyı. Aynanın içinden çaresizce bağırırsın. Can, buradayım, aynaya bak. Yansıma, şeytani bir gülümsemeyle kapıya yönelir. Hadi bakalım, dostunun beni fark edip etmeyeceğini görelim. Yeni sen kapıyı açar, Can içeri girer. Can, şüpheyle. Oğlum iyi misin? Birkaç gündür ortalıkta yoksun, mesajlara da dönmüyorsun. Yansıma, dostça gülümseyerek. Ah, evet ya. Biraz kötü hissediyordum. Ondan pek konuşamadım. Can, sana dikkatlice bakar. Bir tuhaf görünüyorsun. Gözlerin bir garip. Aynanın içindeki sen, Can'ın dikkatini çekmeye çalışarak deli gibi hareket edersin. Bağırarak, Can, bu ben değilim, lütfen. Yansıma, gözlerini kısarak, soğuk bir sesle. Gözlerim mi? Ne var gözlerimde? Can, şüpheyle geri çekilir. Bilmiyorum, sanki sen gibi değilsin. Yansıma, başını yana eğerek hafifçe gülümser. Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun Can. Gerçekten. Bir adım yaklaşır. Beni tanımıyorsun değil mi? Can, geri adım atar. Belki de sonra konuşmalıyız. Ben bir gideyim. Yansımadaki sen çığlık atarak Can'ın dikkatini çekmeye çalışırsın. Burak. Hayır. Onun gitmesine izin vermem. O tek şansım. Yansıma. Derin bir nefes alır. Gidemezsin Can. Bir anda ışıklar titrer. Oda karanlığa gömülür. Bir saniye sonra Can